Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl hat tabelası koyulur onun videosunu yaptım. Kanala atıp abone olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. İlk adım ZArchiver uygulamasına girinden indirebilirsiniz. Açıklamada vereceğim linkten hat tabelalarına ulaşabilirsin. Hat tabelamızı alıyoruz. Kopyalıyoruz. Gözükmemiş. Data VMap. Pusu dosyası. Yeni bir dosya oluşturuyoruz. Oluşturduğunuz dosya sayıyla olsun, çalışmaz yoksa. Sonra hat tabelamızı içeri yapıştırıyoruz. İsmini birinci PNG olarak değiştirin. Sonra oyuna girin. Yukarıdaki tamir işaretine basın. Custom Dest'e tıklayın. Dosyaya verdiğiniz numarayı buraya girin. Evet, umarım yardımcı olmuşumdur. Videoyu beğendiyseniz beğenip olabilirsiniz.